Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben burada geziyorum şimdi bak. Yani şu an seslendirmiyorum başka bir yerden. Gerçekten şu akşamın köründe seslendirip video çekiyorum. Geziyordum güzel bir şey bulmak için. Bunu kaydettim. Aklıma bir video fikri geldi. Akşamın köründe. Bunu biliyor musunuz? Böyle bir şey olamaz. Neyse. Bir kere buraya bakacağız. Ondan sonra buradan eğer güzel bir tane şey bulursak, güzel bir tane PKX'de profili bulursak onu kullanacağız. Neyse bakalım PKX'de. Şimdi ya bence bu çok sade bir şey. Ama buradan bakmayı tercih ediyorum. Bunu seçtim. Ama bu da çok hızlı olduğundan dolayı bence bunu seçmeyeceğim. Bu aklımızda bir kalsın. Kaydedelim bunu. Ben bunu beğendim. Buna benzer bir sürü şey varmış. Ben bunu kaydedeceğim. Belki bunu kullanırız. Profilde. Aslında bu da çok güzel. Bunu da kaydet. Ama PKX'de demiştim değil mi? Ben bunu başka bir zaman için de kullanırım. Ben bunu başka bir zaman için kullanırım. Şu an o olmamasına rağmen onu istedim. Çok beğendim çünkü. Bence okey bu. Tamam. Bunu seçtim. Aslında bu da çok güzel ama şurada şeyin de çok güzel. Adı neydi? Safa'nınki çok güzel. Ama başka bir şey istiyorum mesela. Hera PKX'yi çok seviyorum. En sevdiğim PKX YouTuber'larından biri ama normalde Özgür TV'yi de çok seviyorum. Ben dayanamayacağım. Bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım dedim. Bunu kullanacağım. Tamam. Video bitti. Bu kadar. Bye.